Olmaz öyle.
Ya kapat.
Çekmem lazım seni.
Olmaz. Ben çalamıyorum ki, sen çalıyorsun.
Yok yok, sen hem çalıyorsun hem güzel söylüyorsun bence.
Yeah, yalan.
<laughs> Ondan sonra şeyleri dinle. <laughs> Oku.
Yorumları.
Yorumları.
Şeyin kurban kesme yorumu nasıldı? Çok iyi yorum yapmışlar.
Kim?
Onu kapat.
Kapalı ki. Resmini çekeceğim. Bir başla.
Flash'ı kapat.
Gözünü alıyor.
Gözümü alıyor. Konsantremi bozuyor.
Ya işte bir poz ver de resmini çekeyim.
Tamam.
Çal.
Çalarak poz niye vereyim ki?
<laughs> Çalarak poz ver.
Çalıyor gibi yapıyorum, öyle poz veriyorum.
Yok, çalacaksın.
Oğlum kapat, oyun bozanlık yapma.
Yok.
Allah.
Ya sen bu dırınk yap ya işte çalsın.
Bir de pijamalıyız yani.
Nerede pijama? Hiç belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor.
Dur dön dön. <laughs> Ne güzel çalıyor bak. Ha, parazit var. Halk, halk eğitimi oynayan şimdi website sitenin.
Kreus.